Kapalı Çarşı'da tarihin tam ortasında mideyi şenlendirmeye geldik. Kapalı Çarşı'da bir günde ne yenir? Osman Usta'da istediğin gibi sandviç hazırlar.
Eski kaşar seviyorsun değil mi?
Tabii tabii eski. Ustaya bırakacağım diyorsan tuşba spesiyel yaptırıyorsun. Şöyle bir sandviç hazırlıyor. Ben susamlı ekmeği yaptırdım. Bu arada gördüğünüz sandviçin fiyatı da iki yüz lira. Mini Tuşba Osman Usta mutlaka listenizde olsun.
Mardin salçası abi.
Kavurma girdi içine.
Evet abi. Coşkun sucuk.
Bol malzeme. Bol derken fazla malzeme ama tadında.
Normal abi. Olması gereken.
Böyle tırnaklı pideye tost yapan var mı başka?
Yapamazlar patentli ürünü. Evet.
Evet geldi.
Mardin salçası.
Tırnaklı pideye karışık tost. Tostçu Kamil mutlaka listenizde olsun. Kendi sevdiğin gibi hazırlasana bana.
Evet.
Oh. Döner ve tırnak pide. Başka hiçbir şey yok. Senin adın Mustafa. Senin adın?
Evet.
Senin adın?
O da Mustafa.
<laughs>
Sinoplu Mustafa, Niğdeli Mustafa, Kayserili Mustafa.
Ben şöyle dürümümü alıyorum ve gidiyorum. Dönerin tadını almak istiyorsan böyle yiyeceksin. Kömür ateşinde mis gibi bir Karadeniz usulü döner. Burası mutlaka listenizde olsun. Kapalı Çarşı'nın yetmiş dört yıllık dükkanına geldim. Fahri Usta'nın yerindeyim. Burada şöyle bir köfte yapıyorlar. beş basalı küçük bir dükkan. Abi bak helva getirdi. Helva için kavga çıkıyormuş. Yine çıktı mı? Kesin o kavgayı sen çıkarmışsındır. <laughs> Papatya ekmekleri var. Bir de yanında olmazsa olmaz piyaz. Fahri'nin yeri Kapalı Çarşı'da mutlaka listenizde olsun.
Abi isteğe bağlı domates, soğan. Evet. Şöyle çekiyoruz abi, özel olarak baharatlıyorum. İsteğe bağlı. Dürüm yapabiliyoruz.
Kebabın Avrupa'ya yayılan noktasına geldim. Aynen dürümdeyim. İster ciğer kavurma, ister Adana kebap, Urfa kebap hepsini bulabilirsiniz. Elmalı turta buranın meşhur ürünü.
Her daim. İlk kuruluş Dayday olarak altmış dokuzda kuruluyor. Biz üçüncü kuşağız.
Dayday Pastanesi. Bu da Dayday'ın meşhur elmalı turtası. Şöyle pudra şekeriyle servis ediliyor. Elmalı turta yemeden de çarşıdan ayrılmayın. Kapalı çarşıda tarihe ve lezzete doyduk. Karnımız tok, gönlümüz hoş ayrılıyoruz. Videoyu beğenip kaydetmeyi unutmayın.